Ya kız, sen bu yola nasıl düştün?
Geçen gün bir taksiye bineyim dedim. Tam ona binerken o bana bindi. Sonra bu yolda bindim. Düşmüşüm bu yola.
Niye merak ettim? Bu işte, bu bokunu yediğim işinde para kazanıyor, kazanmıyor mu?
Ay o kadar kolay kazanılıyor ki. Çok da para var. Sadece sırt üstü yatıyorsun o kadar.
Sana başka şey sorayım. Para kazanıyor, kaç para kazanıyor? Ulan yatmakla kazanayım da kaç para kazanıyorsun?
Ay kız, indi bindi 100 dolar. Sürekli iner çıkarsa da 1000 dolar alıyorum.
Kurban. Ula bu nasıl bir şey? Sen seks mi yapıyorsun? Yürüyen merdivene mi? Ne indisine çıktısı? Kim iniyor? Kim çıkıyor la?
Ay nasıl olduğunu soruyorsun bana, hala anlamadın mı? İneceksin 100, bineceksin 1000.
Hoş. Allah belanı versin de. Mesleki bir şey soruyoruz. Herif bana yürüyor ya.
Ay seninle uğraşamayacağım. Telefonum çalıyor, ben işime gidiyorum.